Depremzedeler e, hangi yardımlardan yararlanacaklar e, ve bu yardımlardan yararlanmak için e, depremzedelerin yapması gerekenler neler?
E, şimdi e, ben takip etmeye çalışıyorum e, haberlerden, sosyal medyadan. E, şimdi açıklanan yardımlar var. Önce bu yardımları bir söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi, bu yardımlardan bir tanesi e, acil ihtiyaç yardımı. Yani depremde işte konutu hafif hasar da olsa, ağır da olsa, yıkılmış olsa da, acil yıkılacak da olsa, yani depremde e, yaşamış olan her bir haneye e, on bin liralık bir nakdi destek e, yapılacak. E, bütün yardımlarda Ziraat Bankası kullanıyor. Ya oradaki bir hesap numarasına veya e, T C kimlik numarasıyla Ziraat Bankası'na e, yatırılıyor. En e, açıklanan zaten ilk yardım da buydu zaten. E, acil ihtiyaç yardımı diye. E, on bin lira depremden etkilenen o bölgedeki hanelere, hane başına. İşte daha sonra bir e, taşınma yardımı açıklandı. Taşınma yardımı on beş bin lira yine. Taşınma yardımı bulunduğu işte yine evlere ağır hasar görmüş, yıkılan, yıkılacak olan veya orta hasarlı olanlar. Burada az hasarlı olanlar faydalanamıyor. İlkinde hepsi yararlanıyordu. Burada e, az hasarlı, evi az hasarlı olanlar yararlanamıyor. Bunlara on beş bin liralık bir taşınma desteği e, verilecek buradakilere. E, burada da yine Ziraat Bankası kullanılacak. Ya orada hesabı olanlar veya işte T C kimlik numarası üzerinden yatırılacak. E, bu kısımda böyle. Tabii bu e, taşınma desteği depremin olduğu illerden başka bir illere, başka bir yerlere giden e, haneler için e, yapılacak e, bir yardım. on beş bin liralık bir yardım. Üçüncü yardım e, barınma yardımı. Bu işte e, ev sahibi ise beş bin lira, ev sahibi değil kiracı ise iki bin liralık bir e, yardım yapılacak. E, bu yine Ziraat Bankası üzerinden yapılacak. Aynen. Tabii kimin ev sahibi, e, kimin değil ev sahibi olduğu, kimin olmadığını da e, tapu bilgi sisteminden e, kontrol edilerek yapılacak. Ve tapuda ev sahibi gözükenlere e, beş bin lira, ev sahibi e, olmayanlara e, iki bin liralık kira yardımı yapılacak. Burada da işte e, yine e, ya yıkılmış olacak eviniz ya yıkılmak üzere olacak ağır ve orta hasarlılar için. Az hasarlılar buradan e, bu yardımdan faydalanamayacaklar. E, bu yardımda e, tabii önce taşınma yardımı e, verilecek, sonra barınma yardımı verilecek. E, öyle bir e, şey var, e, öncelik sırası var. E, sonra bir yardımda e, Son bir yardımda e, açıklanan e, nakdi yardım depremzedelere de hayatını kaybedenlerin yakınlarına e, bir yüz bin liralık bir yardım yapılacağı açıklandı ama e, bu yardımın şeyi belli değil. Daha nasıl olacağı, yakını kim, e, nasıl ödeneceği, ne zaman ödeneceği gibi bilgiler yok. Dolayısıyla aslında temelde dört tane yardım var. E, acil ihtiyaç yardımı on bin lira, taşınma yardımı on beş bin lira, e, barınma yardımı, kira yardımı bir yıl boyunca, onu söylemeyi unuttum. E, burada da ev sahibi olanlar için beş bin lira, kiracı olanlar için iki bin liralık bir yardım yapılacak. Bir de yüz bin lira depremde yakınları ölenler için. Tabii bunlar açıklandı ama bunların nasıl olacağı konusu, nasıl yapılacağı konusu kısmı, bir kısmında belli değil. Mesela yüz bin liralık şeyde yardımda çok net değil. Kim alacak, nasıl alacak? Onlar daha çok açıklığa kavuşmamış durumda. Aslında genel olarak baktığımızda bu tür yardımların yapılabilmesi için öncelikle bir kere bir veri tabanının oluşması gerekiyor. Benim takip ettiğim kadarıyla da böyle bir veri tabanı yok. Şimdi e, yardımlar açıklanıyor da bu yardımlar nasıl verilecek ve bu yardımlar ne zaman verilecek? E, bu konularda çok bir çalışma yapılmadığı belli. E, maalesef belli. E, şimdi E-Devlet'ten bazı yardımların E-Devlet'ten takip edilecek. E şimdi e, bu insanların ne kadar E-Devlet kullanabilecek, kullanılabiliyor veya şey yapacak, o ayrı bir soru. E, dolayısıyla şu anda mesela taşınma yardımı çok insan taşındı. Gitti zaten. Yani nasıl alacaklar taşınanlar, nasıl başvuracaklar, valilikler, işte şeyler. Yani bu konularda daha detaylı, daha açıklayıcı bilgilere ihtiyaç olduğu gözüküyor. Biz bugün ne kadar e, ölü, ne kadar yaralı olduğunu bilmiyoruz tam. Ne kadar göçük altında bilmiyoruz. Ne kadar sağ kurtuldu tam bilmiyoruz. Her gün rakamlar açıklanıyor. Doğal tabii açıklanacak, değişecek rakamlar ama mesela şöyle bir veri tabanının önce oluşturulması gerekirdi en önce. Ve bu da hem de birkaç gün içinde yapılabilirdi. Yani pazartesi altı Şubat'ta bile yapılabilirdi. Bilemediniz yedi Şubat'ta rahatlıkla yapılırdı. Dediğim gibi İçişleri Bakanlığı'nın sitesinde veya E-Devlet'te e, de sitesinde de olabilirdi. Ne, nasıl bir veri tabanı? Bir kere e, adrese dayalı nüfus kayıt sistemi e, var elimizde. Dolayısıyla biz her bir şeyde, evde, hanede kaç kişi yaşıyor biliyoruz. Adreslerini biliyoruz.
Şimdi bunu alacaktık ve aynı zamanda belediyelerdeki mekansal planlama var, coğrafi bilgi sistemleri var. Bu her belediyede var. Büyükşehir belediyelerinde haydi haydi var. Buradan bu adres konutların böyle coğrafi bilgi sistemiyle, yani şeyleriyle, enlem, boylamlarıyla filan eşleştirilen sistemler var. Yani o adreste sadece o olur. Yani karışıklık olmaz. Öyle bir sistemler de var. Ee, şimdi onlarla bakılacaktı. Veri tabanında etkilenen, atıyorum Maraş ili, ne ilçesi, Göksun ilçesi, şu mahallesi, şu caddesi, bu sokaktaki işte bu e, nolu binadaki evler veya işte şu adresteki. Mesela bunlar tek tek sıralanacaktı. Bu evlerde kaç kişi yaşıyor? Haneler, yani binalar. Ee, sonra orada evde adresi dayalı nüfus kayıt sisteminde yer alan, e, orada girilmiş olan e, kişiler isimleriyle. Ondan sonra yanında da bir sütun öldü, yaşıyor, yaralı. Sonra bakarsınız bir hanede diyelim bir apartmanda toplam on hane var. on hanede toplam diyelim e, elli kişi yaşıyordu. Siz bu sistemi koyduğunuzda oradan işte elli kişiden kaç kişi e, yaşıyor, kaç kişi ölü, kaç kişi yaralı diye elinden kırk kırk beş, beşi yok. O zaman beşi bilinmiyor. O zaman beşini bulacaksınız. Şimdi böyle bir sistem yok. Şimdi dolayısıyla biz e, ne öleni biliyoruz tam ki bilmeyeceğiz. Hiçbir zaman da tam bilemeyeceğiz. Ne tam yaralıyı bilebiliyoruz, ne taşınanı biliyoruz, ne sağ olanı biliyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Aslında hep bir şeyler söyleniyor da bu şeylerin, e, söylenenlerin e, böyle e, çok da e, dediğim gibi sistematik bir şekilde tutulmuş bir bilgileri falan olduğunu da düşünmüyorum ben. Olsaydı böyle olurdu. Şimdi o zaman bu sistemi kurmuş olsalardı biz ölü sayısını da, yaralı sayısını da, kayıp sayısını da, yaşayan her şeyi çok net bilirdik. Herkes bilirdi. Çünkü bugün Marmara depreminde bile resmi açıklananla gayri resmi açıklanan ölüm sayısı arasında dağlar kadar fark var. Dağlar kadar fark var. O burada da olacak. Şimdi ölenlerin bir kısmını bilmiyoruz. Şimdi ilk iki gün, özellikle ilk iki gün vefat edenler gömüldü. Hiçbir bilgi, hiçbir belge, hiçbir kayıt yok. Gömüldüler. Yani şimdi bu insanları nasıl bulacaksınız? Bir de kimliksiz olanlar var. Mesela Suriyeliler, yabancılar. Onlar da öldü. Onlara ilişkin de bilgi yok. Yani şimdi taşındı, taşınanlar nerede, nasıl yapacak, nereye girecek, E-Devlet'e girecek, valilikler diyor. Hangi valilik? Adam taşındı, hangi valiliğe başvuracak ya? Adam Maraş'tan taşındı Ankara'ya. Yani Ankara valiliğine mi başvuracak, Maraş valiliğine mi, geri mi gidecek?
Gibi yani bir sürü sorunları var. E, tabii bunlar aşılmaz sorunlar değil ama siz başlangıçta benim dediğim gibi bir veri tabanı, bilgiye dayalı bir sistem kurmazsanız sonraki işiniz çok zor. Dolayısıyla çok zor. Takibi çok zor. Kim aldı, kim yardım aldı, kim almadı takip etmesi zor. Yani e, böyle bir e, hala kırk elli yıl öncesi el yordamıyla falan işler yapılıyor. Halbuki artık teknoloji çok ilerledi. Yani e, bilgi çok kolaylıkla erişilebilir bir hale geldi. O veri tabanından interaktif şekilde ben geldim, şuradayım, oradayım. Yani bir sistem kurup dolayısıyla insanların da nereye gittiklerini takip edebildim. Çünkü insan nereye gittiklerini takip edemiyorsunuz ki. Herkes eşinin, dostunun, ailesinin, neyse kızının, çocuğunun yanına gitti. Ve bunlar nereye gittiğini bilmiyorsunuz siz. Yani yardımı nasıl yapacaksınız? Neye göre yapacaksınız? E tamam güzel, bu yardımlar açıklandı ama nasıl yapacağınız konusu biraz ortada. E bir de mesela kira yardımındaki gibi yani e, ev sahibine beş bin, kiracıya iki bin lira. Niye iki bin, niye beş bin? Mesela taşındıkları illere bakıyorsunuz. E, iki bin lira o illerdeki kiraların yüzde on beş yirmisini falan karşılıyor. E gerisi ne olacak? Ya bu insanlar zaten bitmiş. Bu insanlar bitmiş. Yani gerisini nereden karşılayacak bunlar? Yani e, verdikleri kiralar, bu anlamda kira yardımları çok komik. E, şimdi e, bir de şey var, evim yuvam olsun diye başka bir proje başlattılar. İşte ev sahiplerine evlerini ucuz kiraya versinler veya işte bedava versinler diye falan. E güzel, ucuz versinler falan. Tamam, iki bin lira versin ama e, bari bundan şey almayın, gelir vergisi almayın. Yani adam üç dört bin lira kira verse bir de oradan gelir vergisi çıkacak. Mesela bazı şeyleri daha iyi e, düşünüp planlayabilirler. Biraz daha e, planlı şekilde hareket edebilirler diye düşünüyorum.